Halil'in yanına git kalk öbür odaya git kalk.
Ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlarınız olsun. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Niye gülüyorsunuz dese eşim.
Silahı.
Niye gülüyor?
Ha.
Akşam babam diyor ki beni diyor savuşturmuyorsun diyor, şey etmiyorsun diyor, hayırlı işler diyor.
Dedi canım.
Adam haftada bir gün bari dedi.
He. Bizimkilerin dediği kalkıp bir kalkıp giderken şey pileleri yorganları çekip gidiyordur. Onun dediği pileleri yorganları çekiyor sizde.
Öyle.
Hepinize buradan hayırlı akşamlarınız olsun. Sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlarım. Ne yaptınız, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız elhamdülillah iyiyiz. Biraz grip olmuşsun.
Evet.
Bugün işte video atamadıydım. Akşam çekeyim dedim. Rümeysa Gil geldi arkadaşlar. Onda çocuğa gelmişler. Ondan sonra şöyle bir bez almış.
Vay anam vay.
Şey iki numara bitti.
Bebeğimize üçü kullan.
Dört tane, dört tane kaldı.
Tamam şu üçü. Ondan sonra Rümeysa şöyle bir bez almış arkadaşlar.
Kaç numara lazım şimdi?
Üç.
Üç.
Dur oğlum çıkartma.
Üçü kullanıyor.
Şöyle bir şapka almış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim dostlarım. Dur oğlum, şöyle bir kazak. Bebeğimize. Ondan sonra şöyle bir zıbın. Heh. Böyle bir zıbın arkadaşlar. Şu da takım. Daha bunlar büyük gelirse. Zıbının biri nerede?
İçinde.
Yok anam.
Tamam öyle işte.
Dur şundan diyorum şundan. Bir tane miydi bu? İki miydi?
Bibiydi.
Bir miydi o? İki mi gördüm? Ondan sonra şöyle bir takım arkadaşlarım. Güzelmiş sağ olsun. Allah razı olsun. Halasından bir takım.
Evet.
Ya. Halam da halam. Halam da halam.
Daha alırım ben de bunu ben ayaküstü diye işi aldım oradan.
Mustafa sen ne aldın bebeğe oğlum?
Sen ne aldın ya bebeğe lan? Bu da şapka almış.
He?
Heh, şöyle.
Şapka aldın mı?
Şu şeyi getir de git değiştireyim yaş.
Anne şu kazanı ver de kazak mı bunlar şeysini.
Tamam. Şey getirin.
Ben çok rahat geliyor.
Şu da bezi. Üç numara tam deko hani. Büyük değilmiş. İki sıktı değil.
Bundan sonra üç mü alınacak?
Ee, üç üç.
Öyle mi?
Hı hı.
Üç alınacak.
Var zaten. D- Dört tane mi ne var herhalde.
Üç numara.
Hı hı.
Bunlar kaldırsın arkadaşlarım yerine koysun. Ondan sonra büyüyüncük giysin. Şöyle takipçimden de arkadaşlar bir tane kargo. Arkadaşlar ben açtıydım. Sizlere dedim göstereyim dedim şöyle. Çocuklar durmadı. Onu bir şey zannettiler arkadaşlar. Video çekilirken açalım dedim. Durmadılar. Şöyle takipçimizden de sağ olsun Allah razı olsun. Şöyle ıslak mendil hirama. Şöyle arkadaşlar.
Yeter. Yeter.
Mendil. Sağ olsun çok çok teşekkür ediyorum buradan. Allah razı olsun. Kesesine Halil İbrahim bereketi versin.
Böyle iki tane bari.
Heh.
İki tane diyor iki tane.
Yeter mi? Daha bir de orada var. Evet. O da senin olsun hadi.
Ne?
O da senin olsun o zaman hadi.
Hangisi?
Şöyle bebeğimiz arkadaşlar 3 6 7 8 9 10 11 12 tane ıslak mendil arkadaşlarım. Allah razı olsun. Kesesine bereket versin arkadaşlarım.
Oo.
Singam, singam.
Heh.
Mustafa.
Alıyor sen onu Mustafa.
Ne?
Sen ne alacaksın bebeğe lan?
Param yoktu lan.
Ney?
Mustafa. Şöyle Hatice yengemden de bir asker penyesi arkadaşlarım. Rümeysa'ya. Şöyle bir asker penyesi. Sağ olsun Hatice yenge vardı. O da YouTube.
İyi çarşıya mı gitti?
Onun da YouTube'u vardı arkadaşlarım. Koca salla işte o da arkadaşlar. Rümeysa'ya şöyle bir asker penyesi. Ah, Şöyle bir başörtü.
Oluyor.
Sağ olsun hiç sanmasa da olur.
Bunda da şeker.
Şeker. Şekeri de ben yedim vallahi bak.
Anne, o şekerler nerede?
Kusura bakma yani.
Bunda da şeker.
O şekerler nerede?
Yok git şimdi.
Şekerler nerede?
Evet.
Ee, şekerler nerede?
Şekerleri annenden yemiş. Hastayım diyor şeker yiyor.
O şekerler nerede?
Hasta adamın canı şeker istiyor yazar öğrenci.
Anne şekerler
Ya kızım şunları da yatak odasına koy.
Çay koyun mu?
Kullan bebeğine.
Çay.
Bu da Rümeysa ablanın şeysi.
Az dursun.
Hediyesi.
Ama şöyle geldi.
Ah.
Anne onların hep poşetin içine koy.
Sekize hazır olsun işte, yedi buçukta.
Ne yapalım?
O zaman koyun.
Yavaş yavaş çeksin.
Dur oğlum. Şuradan şey getir de üstünü giydirsin.
Hadi
Atlet.
Küçüğü mü koyayım, büyüğü mü koyayım?
takip.
O gelir mi, Mert gelir mi?
Bilmiyorum ki.
Orada mı içer?
Vallahi grip olmuştum arkadaşlar.
Türkçe'ye koy ya benim pek içesim yok.
İyi.
Grip olmuşsun nasıl vallahi boğazım kulaklarımdan bir kaşınıyor.
Altına.
Nasıl çocuğun yanına da yaklaşamıyorum. Ona da geçerse mahvolur. Yine bizler atladık arkadaşlar. Şuram ağrıyor. Buram ağrıyor derik ama çocuğa da bir geçerse vallahi mahvederik çocuğu. İnşallah ona geçmeden de atlatırım. Şöyle bir gripin almış. Eşim sağ olsun. Soğuklama hapı. Eşim de eşim.
Oo.
Bunlar. Kalk lan Ali'nin yanına git kalk lan.
Yok.
Kalk hele.
Hı.
Anam buradan buradan ne girdi. Kapıda kaldı.
Benim de sana mı öldürdün bunu?
Hmm. Ben de ondan geçtim.
Dur.
Bundan mı?
Şey ah.
Evet.
Ben de mi içsem?
Bu gripini
İçtim ya.
Ben de mi içsem şu şeyi?
Sen de
Şu şu kapıyı versene.
Şundan mı?
Babam nerede?
Hı hı.
Zaten bu çocuk emmiyor arkadaşlar.
Anne!
Yutsun.
Babam nerede?
Babam köye gitti.
Bunları da koy biraz.
Bu
Ne
Tamam onları
benim.
yapacaksın çocuğu?
Tamam sana verdi. Ne?
Ne yapacaksın çocuğun şeysini doldurma.
Ee, Böyle bana verdiler.
Oo.
bir ya iki, iki, ta- iki üç tane bir.
He, üç tane. Şu askıda var sen onu al o zaman. Üç tane.
He askıda var. İki tane mi üç tane mi ne?
He.
İster ondan al.
Sen askıdan al haydi.
Nerede?
Askıda var.
Hadi.
Dışarıda.
Yürü, İkimiz gidelim.
İkimiz mi gidelim nereye?
İkimiz gidelim de.
Olan bir her şey dediği var ya.
Lan dediği var ya onu almaya gidecek.
Adam kalkardı bir giderdi doktora.
Oo.
Şuradan da bu cuma haftanın son günü.
Şunu koyun mesela.
Tamam o zaman askıdakini gidelim de götür.
Dışarı çıkma üşüyordum ki.
Hadi bunları ver.
Tamam ben gideceğim.
Tamam mesela getir o zaman dışarıdakini de bunun yanına koy.
Tamam.
Bu benim olacak.
Tamam getiriyor getiriyor.
Getireceğim.
Getiriyor. Kalk dışarıdakini
Sen dışarıdan al gel haydi.
Gel gidelim gel.
Üç tane var haydi. Ben sana aldıydım haydi.
Gel.
Evet, işte, işte.
Ne?
Bir tane daha istiyorum.
Tamam getir de koy kız şunun yanına.
Tamam gel.
Şunlarımızı da götür yatak odası.
Bir tane daha alacağım ben.
Hayır oğlum ya.
Bak şu kadar şu kadar bak.
Aşkım benim.
Üç tane getiriyor. Hayır.
Ben sana aldım üç tane üç tane.
Sen, sen, sen.
He?
İşte.
Baba
Bak getiriyor bir de he.
Bak.
baba bu.
Hem onlardan büyük. Al.
Haydi bak şunu da koy.
Neye koyuyor? Şunu mu?
Tamam gayrı aldı haydi gitti.
Al onu.
Koyunu kadar lafı yok.
Bu poşete koy.
Kız ne yapacak kız?
Poşete koy.
Kız şunu öğrenecek. Kış katı mı yapacak ki şu ıslak mendili?
Malcı bu. Oo.
Aynı dişini bedine dilencisi gibi.
Man bir göz açık bu.
Duydun Bebek götünü silsin. Burnunu silsin.
Al.
Daha.
Ne öğreneceksen al.
Hadi bebeğe ver silsin o. Bak ağlıyor bebek aldı diye.
Mesela şuna bir de giysi getir de değiştirir.
Tamam.
Nasıl göz açık. Şuradan mısır koy da yiyelim.
Tamam çay kaynasın da.
Mısır kaynattım arkadaşlar. Da, dolapta vardı.
Ha, anne bezi de ver istersen.
Ah.
İçinden bir tane çıkar.
Götür sağ olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ettik evladım.
Şey değil.
Çok çok sağ ol.
Sonra bir de mamayla bez alayım.
O zaman ev şu odaya geç.
Ne?
Sonra bir de mamayla bir daha bez alayım.
Hadi, hadi yemek içeriden.
Ver bakayım bir. Haydi Halil'in yanına git haydi. Haydi. Niye?
İşte.
Ayıp ama ayıp ayıp.
Şeyini verir mi? Emziğini mesela.
Hmm. Ha, anam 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 anam.
Emziği nerede lan?
Anam bu beni öldürüyor ha.
Ana bunun emziği nerede ha?
Yanında.
Anam. Anam. Mustafa sus ya.
Bağırma oğlum kafam ağrıyor. İşten geldim. Yorgunum kafam ağrıyor bak.
Elleme.
Bağırma.
Elleme şuna git.
Bağırmadan konuşalım. Sakin sakin konuşalım. Şöyle mısır koyayım da.
Ha, tamam dursun lan dursun. Birini Halil'e salalım.
Yok. Hepsi öyle değil.
Of.
Peçetesi bitmiş de. Bana niye peçete göndermiyorsun diyor.
Şurada var ya. Şurada var ya oralarda.
Kurtarıcı kurtarıcı.
Kim?
Halil.
Ne?
Hakkını helal etti büyük babana da. Diyelim mi?
Teşekkür istiyorum.
Tamam de de vereyim.
Seviyorum.
Sen demezsen ben vermem. Geçen kolunu çıkarmış kazağın içinden. Bir yandan dağılıyor. Ne lan dedim. Hakkınıdır helal et kolum çıktı diye.
Öyle mi?
Aa bozuk.
He?
Ne dedi?
Sen diyor öyle hakkını helal ettim.
Çekil. Ortadan çekil. Ortadan çekil de sereyim.
Kaç ortadan.
Çekil oğlum.
Ortadan kaç hele. O zaman bak alırım ıslak mendilleri.
Çekil lan. Kafası bozuk. Kaç öte. Sen deli misin?
Ay Allah Allah. Allah.
Dur
Dur ya dur.
Şu kafayı itti ya.
Dur.
Kaç lan.
Mustafa kaç.
Kaç oğlum kaç.
Halline o zaman telefonumu alıyorum.
Hadi çağır da mısır yesin.
Bir telefonumu. O zaman kalk Halil'in yanına.
Kalk ya kalk.
He? Islak mendil orada.
Kaç ya.
Lan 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 telefonu çekeceğim bak.
Lan.
Bak bak uyumuyor uyumuyor.
Üyer üyer o. Ne yapacaksın sen?
Hadi hadi.
Elleme kız elleme de üstüne elleme. Elleme gel.
Bunu şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Yağda kavuracağım acı şeyini.
Halil'i çağırın da yesin şunu.
Bak kavur.
Süt yiyeceğim bunu.
Tavuk sosu da sirkeyelim o zaman nasıl edeceğiz ha?
Anne bunu haşla bu şey sılaş mısır değil mi?
He?
Haşlarken bunun içine bir bardak süt dökün Nasıl bir iyi oluyor.
Niye de? Süt de var orada ne bileyim.
İyi oluyor, nasıl iyi oluyor?
Gel Mesulem gel.
Çocuğun üstünü değiştireyim de.
Mesela bir tabak ver hele.
Tamam.
Bunu bir süt yiyelim.
Uyuyor, uyuyor. Uyuyor mu kız?
Uyuyacak, gözü gidiyor. Bırak uyusun bari.
Uyusun uyansın da öyle demiştir.
Yok tamam.
Gel bakayım.
Gel şurası sıyırın da kavuracağımız hani şey var ya.
Gel.
Yağdan hem yapıyorduk ya.
Bardak mısır.
Sonra şey demiş.
Neyse arkadaşlar bunu sıyıralım da sizlerle de yağda kavururken görüşelim. Evet arkadaşlar şöyle misiri yaptılar çocuklar. Ben de göstereceğim. Arkadaşımıza aradı.
Hop hop.
Ondan sonra onu da gösteremedik.
Hop hop.
Şu da öyle şey taşır.
Hop.
Islak mendil.
Islak mendil. Tamam aman o da senin olsun. Koy poşetine.
Merhaba.
Koy koy. Şey senin gibi çöpçüler var aynı ha.
Baba.
Oo tamam.
Baba. Baba. Baba.
Daha,
Başka bir şey yok haydi.
Hadi.
daha, bir, daha bir daha istiyor ıslak mendil.
Hadi başka bir şey yok karın gör. Misir var götüreceğiz.
Geliyorum ben de.
Hı hı.
Şurada şey nem koy.
Çaya bir çökelim bakayım.
Püskürt getir kovletnem koy da yiyin kızım.
Ne baba?
Ablam getirdiydi Mustafa.
Çaya bir çökelim diyor.
Böyle eşim de misir yiyor.
Hop. Hop. Ne?
Yaptılar yağıyla.
Ne? Ne?
Salça şeyi ne kız? Ne yaptı?
Çaya bir oğlum git.
Karabiber, kimyon attım. Ne üstüne ne atarsan.
Evet öyle yaptılar.
Hangi baharattan atarsın?
Baharat işte ne atarsan.
Ee,
Mustafa çekil Mustafa.
tam yaparken çekeceğim arkadaşlar. Onu da arkadaşımız arayınca çekemedik.
Ayşe. Ayşe.
Mustafa Allah'ın sözünü kalk şu odaya git.
Yok.
Mustafa'dan ta ben de aralım.
O da şey dolduruyor ya ıslak mendil, püskürt koyuyor.
Şurası.
Ben mi? Ver o zaman ıslak mendillerimizi ver.
Yok yok yok.
Gofret, gofret de vereyim mi? Koyan mı?
Ha?
Neydi mıstık?
Gofret de vereyim mi?
Tadım.
Yok.
Tadım
Niye?
İşte.
aşamasında bulun.
Onu niye koymuyor ya?
Nasıl iyi mi?
Sultan pişmemiş ama.
Mısır pişmemiş.
He mısır evet biraz pişmemiş.
Neyse olsun ben bunu da öyle yiyelim.
Tam haşlamamış annem. Aklınızda bulunsun bir çay bardağından birazcık az süt at. Çek babamın işi yapalım zaten gidiyor.
O teneffüse çıkıyor.
Mustafa var. Mustafa'yı izlesinler iyi olur.
Sana ne alacaktım ben oğlum?
Çocuklar.
Düdüklü.
Düdüklü mü? Ne öğreneceksin? Tavuk mu pişireceksin?
Şeker.
Düdüklü şakar mı? Gel ana.
Ben baba.
Dur anam ben tedavi görüyorum.
Ne dedi
Ayak tedavisi.
Gel Mesul'le sen gel oğlum bisküvit getir gel. Şunu bir de yiyelim oğlum.
Beni Mustafa şunu ver Mustafa.
Ne? Ben ben.
Ben ayak tedavisi görüyorum.
Geldi Mesul'e şuradan getir yavrum bir.
Al.
Ben de
Tamam açayım da dök gel.
Ah anam vay.
Mustafa sen salak saf bir şey mi zannediyorsun?
Al.
Anam benim.
Dök.
Koçum benim.
Baba aş.
Anam bir gözü açık Allah.
Baba.
Dök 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 dök.
Şu öbürünü arkadaşlar suya götürür, susuz diye getirir.
Şunu, onları kendin mi yiyeceksin?
Bu var ya bir göz açık, bir göz açık.
Dökün mü bunlardan?
Gel şu misirini gel.
Tamam Mustafa.
Sen sana da ondan Mustafa gel. Gel oğlum. Gel ana otur gel.
Attım.
İyi.
Ha.
Tamam gel.
Benim eve robotumu dikseler olmaz mı?
İyi.
Robotumu.
Robotunu mu diksinler?
Şaban'a gönderiyorlar ya Japon avrat.
Öyle halına hiç dikmesinler. Ne ölecek Emrah mı bakacak robotuna? Öldeyecek.
Evine görsün.
Ben oturayım demek istiyorum.
Ben oturayım.
Ne?
Ökçelerim yarılıyor iyice.
Çok terlik giyiyorsunuz ya ondan.
Poşetine bağlı oğlum.
Ne giyelim ya?
Ben de babayım. Baba.
Bot mu? Yarın bir bot alayım onu.
Baba.
At.
Baba. Baba. Baba.
Öyle bağlamaz ki.
Baba.
Hah, iyi oğlum iyi sen akıllısın iyi. Sen akıllı çocuksun. Sana ben ne alacaktım? Düdüklü. Ne pişireceksin tavuk mu?
Çok uyudum.
Uyandı. Çok uyudu. Abi su paşam bu kalk.
Paşamı.
Sana zahmet, bana da hürmet.
Kim paşan kız?
Bir.
Mesul.
Daha yandın ta aslanım da ben
Diyor çocuk diyor aslanım diye seviyor.
Aslanım şu yatan da benim aslanım aslanım.
Ne aslanı kiraz mı kiraz?
Ne kirazı kız? Yedi dağın kumaşı, kumaş, kumaş.
Gözünü, gözünü bir açıyor.
Ha, bulunmayan Hint kumaşı.
Mustafa ne ya?
Ne o? Bu da şey, fit horazı. Sen nesin lan? Sen nesin?
Bu eskiden belli mi böyle yoksa?
Nasıl?
Yani her şey toplu oluyor onu demek istiyorum.
Toplu orada da biz boşlattık.
<laughs> Diyorum mesela toplar da cebine koydu ya.
De.
Vallahi bak biz ne bulursa toplar cebine koydu bu.
Öyle mi lan?
Kayıp büro amirliği Mustafa.
Hayır. Ne?
Oğlum anam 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 ben ne öreyim bunu ben ne öreyim?
Ya dur.
Anahtar ne kay?
Ya dur.
Anahtar ne kayboldu Mustafa'dan bileceğim.
Vallahi anahtarımı ne götürmüş gitmişmiş.
Motorun anahtarını iyi.
Motorun anahtarını, evin anahtarını, cebine arkadaşlar ne var ne yok toplamış.
Babam niye gelmiyor oraya? Çay dökeceğim.
Ondan sonra götürmüş gitmiş biz de kilit ara. Motorun kilidini arıyorum, evin kilidini arıyorum bulamadım. Cebine dollamış, toplamış.
Elime, elime de uyudu.
Bakın böyle diyor.
Üyer üyer.
Hayır hayır.
Elleme oğlum uyandırma gel.
Mustafa. O neydi?
Sen ne dedin? Hakkını helal mi dedin annene?
Konum çıktı diyor.
Ne dedi Mustafa? Akşam da diyordu yine hakkınızı helal edin diye.
Helal olsun. Gideceksen orada dedelerine hem selam söyle oldu mu?
Ben ananı bulun.
Ben anamı olduğu yere gidiyorum diyor.
Abo, abo.
Elin ayağını bir yıka
Kalkacağım dur kalkabilirsin.
Ben bir tane püskürt alacağım.
Tamam gel de iyi.
Geldi.
Ya ben bir tane püskürt alacağım diyor.
Baban nerede? Televizyon mu çıktı?
He.
Zili çalın da gelsin.
Mustafa iyi babana çağırıp geliyor haydi.
Haydi oğlum.
Çay içecekti haydi. İşte.
Tamam. Tamam. Tamam.
Lan bırak lan. Bırak lan. Mustafa bak döverim.
Yok.
Şimdi
Toplandı.
Ama
Gel yanıma gel hele.
Anne bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ne?
Hayvan kalkıcı.
Bu ne?
Ne bileyim ben annene sor.
Islak mendil.
Ne lan?
Tavuk mendili yeni fark ediyor. Verdim ya dört tane.
Daha verdin ya. Hem istiyor hem bu ne ya
Bu ne ya?
E?
diyor.
Bu ne?
Islak mendil.
Islak mendil.
Ben bu kadar istemiyorum.
O kadar istemiyor kız.
Yeter o sana iki tane.
O çok istiyor.
Çok filmimiz var çok çok.
Çok biri bir var.
Nereden vereyim sana çok?
Anam.
Ha, ne örüyor
Yapma bak suyu çıkar yapma. Yapma suyu çıkar.
Yaptım bile.
Yapma annem suyu çıkar yapma.
İyi babanı çağırıp gel haydi.
Yok.
Anam siz gelmiyor musunuz? Allah her yerim ağrıyor.
Yüzüm.
Modern çocuğumuz var ya.
Ama da diyecek, diyecek, diyecek.
Bu ne örüyor sabahtan işte.
İyi babanı dışarıda yürü haydi.
Büyük babam dışarıda haydi.
Hadi.
Haydi haydi iyisin haydi.
La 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 la.
Bebe de koyuyor. Bir saat bu oynuyor, bir saat ben.
Ben koltuk tepesinde.
Ben, ben bunu istiyorum. Ben bu.
Vallahi sabahın nasıl havam ağrıyor mu?
Ben bunu istiyorum.
Her yerim ağrıyor mu?
Evi gördüm annem.
Bu durmuyor mu?
Ay bak uyumuyor, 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 uyumuyor.
Ayağımda sallıyorum bir yandan da şöyle etmişsin mi? Ondan sonra Mesul'e geldi, al Mesul'e karın teslim ediyorum sana dedim.
Ay baba. Anne.
Resul'ün haberi yok yine babamla yukarı kaçıverin.
Bana.
Ne?
Ne?
Tamam mı dedim ya.
Ama çayını al.
Olsun.
Burayı niye açtınız?
Gel, gel aşkım şuraya otur yanıma otur bana gel.
Burayı niye açtınız diyor.
Halil açtı çay dökecek.
Halil açtı.
Bak kaç öte Halil.
Baba çayını al. Al sen onu al.
Çekemiş, bu kadar ekmiş çekemiş. Ana.
O değil baba şu.
Baba.
Şekerini al.
Bak. Nerede?
Gel oğlum siz yemiyor musunuz?
Şundan yemiyor musunuz?
Ben yemem.
Kim?
Gofret bisküvi.
Çay.
Neden?
Ben de çöpçüler kralı.
Anneanne bana.
Ne?
Nerede?
Tamam dedim ya.
Nerede? Islak mendil mi?
Tamam diyorum ya hadi.
Al sana ıslak mendil. Nerede?
Bir birini daha verelim.
Ya arkandan bulmuş ıslak mendil.
Şunu da Halil'e ver şunu.
Yok.
Elini çek.
Şu ipe. Şunu bir.
Verdiğini birine geri niye verdin?
Aldı.
Aldı.
İstiyor geri, veriyor geri istiyor bu.
E, Halil diyor giderken vereyim diyor.
Ama ne?
Ya.
Ben aldım ben ben ben. Ben aldım.
He.
Ya çocuk kışı sonu yapıyor.
Hop. O senden gözü açık seni suya götürür de susuzluğun getirir. Ha. Adınız ters olmuş. Sen Mustafa olacaktın, bu Halil olacaktı. Ya.
Niye babam gözü kapalı mı?
Baban göz açık der ki.
O da ne var olacaktı?
Ee, babama lep demeden leblebi anlamazsa.
Çık
Anlarım da gözü açık değil.
Anlar da göz açık değil.
Allah cişim.
Baban geldi hadi o yaptırtırsın dışarıda.
Kaç öte.
Kaç ama bir kaç.
Bunu.
Hı. Hı.
Ne?